1 Mayıs yoksullarındır. Hiç kimse sahip çıkmıyor.
AK Parti rejimiyle sürekli biz 1 Mayıs'ları kutluyoruz. Bir türlü istediğimiz gibi kutlayamıyoruz.
Kutlanıyor tabii. Niye kutlanmasın? Bir sıkıntı var mı?
Kutlamalar güzel de şu an gözaltılar var.
Cepte para yok. Boş boşuna kutlama yapıyor.
Böyle artık bu hükümet daha da bayram diye bir şey bırakmadı millet.
Eskide çok iyiydi. Adamın 2 tane öküzü vardı. 4 tane ineği vardı. 10 tane koyunu vardı. Ayağında kara lastik vardı. Ve onunla ekmeğini, ununu, patatesini, her şeyini kazanıyordu. Bey gibi geçiniyordu. 15 tane çocuk yapıyordu. Hele bazı insanlarımız 3 tane kara alabiliyordu.
Soğan ekmek yerim yine de AK Parti'ye veririm.
İnsanlarımız soğan ekmek yiyor yine de Tayyip Erdoğan diyor. Ben bir şey demiyorum bu halka. 1 Mayıs bence bu ülkede kutlanmasın.
Bugün 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Günü. Biz de sokağa indik ve kutlamalar hakkında ne düşündüklerini vatandaşa sorduk.
Eğlenceler yapılıyordu, kutlamalar yapılıyordu, böyle yasaklar yoktu. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı yani. Yani insanlar artık yas tutar gibiler.
Bayram işçi bayramı. Bu bayramı yapacak vatandaş. Yani burada bir sıkıntı yok.
İşçilerin bayramına da engel oluyorlar.
İyi, güzel kutlanıyor yani. Bir sorun yok. İnşallah da olmaz. Hepimizin bayramı, işçi bayramı. İşçi bayramı kim istemez? Hem tatil günü hem bayram günü.
İşçi bayramı güzel. Zaten önceden bahar bayramıydı, şimdi de işçi bayramı.
Bu ülke bizim değil mi? Bu bayrak bizim değil mi? Bu vatan bizim değil mi? Neden beraber yapmıyoruz da birbirimize düşman kesiliyoruz?
Adamlar bak 100 sene geriye getirir bu muhalefet bizi. 100 sene. İHA'ları, SİHA'ları kapatacak, havaalanını Amerikalılara verecek.
Ay sonu geldiği zaman, bankaya gittiği zaman, hesabına baktığı zaman fazladan bir ücret alınabiliyorsa bu bayram demektir.
Vallahi içi geçmiyor. İşçilerin bir günü var, onda yok yani, kimsenin umurunda değil. Yani bugünün bayram olması herhangi bir şey ifade etmiyor. İşçi ne kadar da çalışsa boştur.
Vallahi kutlanmalar çok iyi değil. Yani bugün Taksim'de falan da olaylar çıktı. Ama işçinin, emekçinin bayramının olması gerekir.
10 milyar kira, doğal gaz, elektrik, su. Bu insan nasıl geçinecek?
İşçilerin hakları verilmeli. İşçilere daha güzel maaş verilmeli. Şu çalışma saatleri azaltmalılar. Yani işçilerin emeği hakkı ödenmiyor.
Onun vaatleri yaptıkları yapacağının teminatıdır.
Ama Tayyip'in şimdiye kadar yapacağım dedi, her şeyi yaptı. Bu saatten sonra da yapar hepsini zaten.
Son nefesimize kadar sadece Tayyip, başka hiç kimse değil.
Gerçek bayram işçi hakkını alabiliyorsa bayramını yaşıyordur. İşçi hakkını alamıyorsa maalesef istediği kadar dışarıda gez dolaş. Bu bir işçi bayramı kutlaması değildir. Sandığa gittiğimiz zaman da herkes elini vicdanına koyarak o mühürü basmalı lazım.
Yani en azından daha insani şartlar olması gerektiğini düşünüyorum. Çalışma şartlarının düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Kapitalizmin ülkede çok yaygın olduğunu düşünüyorum. Bu konuda bir adımlar atılması gerekiyor artık.
Suriyeliler oldukça da devam edecek. Önce bu Esenyurt'un biraz boşaltılması lazım ona inanmamız için. Bu Suriyelilerin gönderilmesi lazım. Vaatleri için yalan dolan.
Bu AKP seçmeni cahil bir halk. Gerçekten bu AKP seçmeni cahil bir halk. Bunlardan kurtulacağız. İnsanlıkla alakaları kalmamış yani.
Hayır, bu bir bağımlılık değil. Bazıları diyor tapıyorsunuz, tapmıyoruz ama adam yapıyor. Bize diyen yapmadığını göstersin, biz de ona vermeyelim.
Bizim milletimiz biraz geri kafalı olduğu için her şeye inanıyor. Çok çabuk inanıyor.
Sizden daha akıllıyız, kusura bakma. Aklı olan AK Parti'ye verir, akılsız olan da CHP'ye verir.
Vallahi soyuk geçiyor.
Seçime bir ay kala, 2 hafta kala sahaya çıkıp da biz bunu böyle yapacağız, biz şunu şöyle yapacağız. Bir tarafa baktığın zaman farklı düşünüyor. Öbür tarafa baktığı zaman tamamıyla biz bu adamı indirelim de ne olursa olsun bir vaat yok.
Yani işçi bayramı güzel. Zaten önceden bahar bayramıydı, şimdi de işçi bayramı.
Hollanda'da asgari ücretle çalıştırma oranı %3 iken Türkiye'de %60'a falan geliyor.
İşte soğan ekmek yerim yine de AK Parti. Gayet de iyiyim. Evet, gayet de güzel geçiniyorum.
Ya bırak Allah'ını seversen abla.
Cahillik yapıyorsunuz. Gerçekten cahilsiniz.
Bir ev olmuş 2 milyon. Niye 2 milyon? Niye 2 milyon?
Fırsatçıların ağzı yere kapanacak, merak etme sen.
Aynen öyle. Senin dediğin fırsatçıların değil ama bizim söylediğimiz fırsatçıların.
Adamın yaptıkları yapacağının teminatıdır. Bunun aklı başında olan bir Müslüman onlara evet demez.
Direkt zaten İslam kalkıyor. İslamiyet'i kaldırıyorlar çünkü.
Bugün yapılacak iş şu andaki hükümetin devamı demektir. Tek kelime bu.
Kutlamalar güzel geçiyor. Nasıl geçecek? Herkes boş boş dolaşıyor. Cepte para yok. Boş boşuna kutlama yapıyor.
İşçilerin ve emekçilerin hani haklarını ayak altına alıp eziyorlar.
Yani AK Parti rejimiyle sürekli biz 1 Mayıs'ları kutluyoruz. Bir türlü istediğimiz gibi kutlayamıyoruz. Yani
Ki Ankara'dan İstanbul adalet yürüyüşü dedi Kılıçdaroğlu. Adalet nerede? 84 milyonun anasını ağlatacağız diyor. Böyle bir Türkiye yok.
Yüreği işçi olarak helal para kazanarak çalışan insanların işçi bayramını kutluyorum.
Tüm emekçilerin, çalışanların 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyoruz.